Sizlerle beraber dünyanın en küçük boyutundan büyüğe doğru sıralanacak. Hmm, bu kadar. Ha, bu adamlar çok minnak ya. Oha. Boyunuzu yazmayı unutmayın. Ha, bu normal. Heh. Bak bu beni geçememiş. Yok.
Terliklerimi giyeyim mi?
Hala beni geçen yok.
Ayakkabımı. Hı? Terlik mi giyeyim ayakkabımı?
Abi bu beni iki farklı geçti.
Giysem
Şöyle.
olur mu?
Oo. Uzamaya başladı tabii. Bu ne uzunluk ya. Oha. Adamın yanında yani. Bu adama dalga geçermiş gibi oldu. Ya ama ya. Bir tane adam vardı, neydi ya? Bir tane futbolcuydu. Hmm. O futbolcunun adını unuttum. Bu çok uzundu. Aa, bu galiba Türk'tü değil mi? Evet, bu Türk galiba. Evet, Türk yazıyor. Bu Amerika. Full Amerika ya. Oha, Amerika mıydı? Bugünlük bu kadar. Bay bay arkadaşlar.